Metroya gidiyoruz.
Metroya gidiyoruz. İnsanlar düğüne hazırlanırken sadece düğünü düşünürler. Bir an önce düğün olsun, düğünü halledelim, düğün aradan çıksın, rahatlayalım diye düşünürler. Ama bu arada düğünden sonraki süreçleri hiç düşünmemiş oluyorlar. Yani buna biz de dahildik. Düğünden sonra ilk ev alışverişini büyük bir alışveriş olduğunu söylemişlerdi. Biz de bunu tecrübe ettik ve İnce aşk. Ne o? Kalp makarna mı? Kalp makarna. Adı zaten kalp makarna.
Kalk makarna.
Gördüğümüz gibi öncü ortaya çıkardığı ürünüyle yemek severlerin kalbinde taht kurmuş. Değil mi? Öncü diyorum ya, ürünüyle kendini pazarlamış.
Evlilik sürecinde şöyle bir modda oluyorsunuz. O gün gelsin, onu atlatalım ve ondan kurtulduktan sonra rahatız. Hani bir orayı atlatalım. Çünkü en büyük olay ve en büyük halletmeniz gereken şey düğün olmuş oluyor. Günün iyi geçmesi için bir şeyler yapmakla uğraşıyorsunuz ve hemen sonrasında yapmanız gereken ufak tefek işler veya yapmanız gereken ama hani gözden kaçan şeyler oluyor. Aslında alışveriş de bunlardan biri. Bunun aslında çok bütçeli olacağını ve işte birazcık uğraştıracağını tahmin ediyorduk ama yaşayınca nasıl bir süreç olduğunu daha iyi görmüş olduk. En basitinden şöyle bir şey oldu. Mesela çok ihtiyaç olduğu için evde birçok şey almanız gerektiği için biz önce metroya gitmiştik her şeyi bulabiliriz diye. Metroya gittik, birçok şey aldık ama mesela istediğimiz ya da almayı düşündüğümüz şeyler orada yok, bulamadık. Bu sefer işte bir markete daha gitmemiz gerekti. Bir de o kadar çok şey alıyorsunuz ki araba mesela doldu, geldik, eşyaların bir kısmını yerleştirdik, koyduk. Sonra tekrar bir daha markete gitmemiz gerekti. Çünkü evde hiçbir şey olmuyor ki ailelerimiz bize aslında birçok şeyde yardımcı olmuşlar. Yani bizim evimizde belli başlı bazı şeyler vardı. İşte deterjan olsun ya da mutfaktaki temel gıdalar olsun. Mesela bunlar olmasına rağmen bu kadar fazla alışveriş yapmamız gerekti. Yani elimizde bir sürü torbalarla eve gelmiş olduk aslında.
Ve çok keyifli evin için işte bir şeyler almak, tamamen sıfırdan orayı doldurmak, bir şeyler koymak çok keyifli ama bu kısmını görmüyorsun, tahmin edemiyorsun. Gerçekten 2-3 kere bizim eve gidip onları boşaltıp tekrar tekrar gitmemiz gerekti. Bu tarz şeyler için hani en büyük önerimiz aslında planlı olmak olabilir. Biz de bir planlı olduğumuzu düşünüyorduk ama belki daha iyi yönetilebilirdi. O yüzden mesela gitmeden bir liste hazırlanabilir. Belli şeyler kategorilere bölünebilir. Ne alınca bir şey, belli bir yere kadar tasarlanabilir belki kafanızda veya işte büyük marketler tercih etmek daha mantıklı çünkü her şeyi bulabiliyorsunuz. Bunun dışında şey de planlanabilir belki işte bir seferde olmayacağını bilerek ikinci, üçüncü sefere de onu artık nasıl bölmek isterseniz, nasıl yönetmek isterseniz ona göre belki o kısım da planlanabilir.
Bu arada Feyza'nın bir takıntısı geldi aklıma teminden beri, ona gülüyordum.
<laughs>
Eşyaları arabadan eve hep bir kere de çıkarmaya çalışır. Bir. Eğer ikinciye aşağı ineceksek bu Feyza'ya enerji israfı gibi geldiği için gerçek anlamda o sosyal medyadaki geyikler gibi bir şey oluyor. Yani boynumuza bile poşet asacak hale geliyoruz. Her şeyi üstümüze yüklenip kolumuza falan takıp öyle çıkıyoruz.
Tamam, eğer taşıyamayacaksak bölmek mantıklı ama 2-3 tane poşet kalacaksa, 2-3 tane eşya kalacaksa bunun için aşağı gitmeye gerek yok diye düşünüyorum ve iyi bir strateji belirledikten sonra doğru bir şekilde bölüştükten sonra gayet de yukarıya çıkarılabiliyor.
Erkekler beni anladı.
<laughs>